Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber şans blokları oynuyoruz.
Evet.
Başımıza türlü türlü belalar gelecek. Ve biz de silahlarla şu ortada gördüğünüz bloklar süreli.
Evet.
Onları almaya çalışacağız. Kendi bloklarımızı biriktirerek oradan güzel silahlar çıkartacağız. Ve like atıp abone olduysanız videomuza başlayalım. Daha videoya başlamadan aşağı atladı ya. <laughs> Daha videoya başlamadık. Bu arada burası benim yerim değil. Ben e, hatırladığım kadarıyla turuncuyum.
Gel gelsin.
Hat evet ben turuncuyum.
Ama böyle birbirimizin kulübesini gelince çok kötü bir şeyler oluyor.
Ne? Ha evet, bakın onu da göstereyim. Başkasının bölgesine giremiyoruz. Girdiğimizde bakın kendi yerimize ışınlanıyoruz. Orası senin bölgen değil diyor. Ee, hemen o zaman şans bloğumuzu alalım. Böyle şans blokları veriyorlar.
Ya ne yap? Ne yapıyor ya?
Ee, böyle şans blokları veriyorlar. Basıyoruz ve içinden silahlar çıkıyor. Bana bu çıktı. Bu ne? Aa, ateş. Şimdi gel Defneciğim. Gel Defneciğim kuzum. E, kuzum.
Geliyorum kuzum.
Oroleti muzlum.
Gel.
Oroleti muzlum gel bakalım.
Kuzum, kuzum. Çok güzel bir şey aldım kuzum.
Ne aldın bakalım? Gel, neredesin? Ben ateş aldım. Size ateş atarım ya.
Kuzum bak.
Aha. Ha, alın. Size ateş falan atarım ha. Sana ateş atacağım ha. Ha sana ate... Aa, aa, ben daha başlamadım. Arkadaşlar, ler, ler. Böyle bir oyun. Ee, o zaman biz böyle tekirle mi uğraşacağız? Ben hemen e,
Benim evime gel. Benim evime bak. Benim elimdekine bak, çok güzel. Senin evine bakacağım. Senin evine.
e, arkadaşlar biz böyle işte böyle bir oyun zamanla bir dakika sonra bu açılacakmış.
Hop. Oo.
Sonra on dakika sonra bu yirmi beş ama video böyle bir saat sürer abi. Video böyle bir saat sürer. Ben bir şu pembelere kadar şu, pem şu iki pembe ve şunu açıp geliyorum. Pıçık. Arkadaşlar ben e, bu ikisini açtım. Hatta bundan da altı dakika falan kaldı. Defne kapının önünde bekliyor minnoşça. Hemen e, hızlıca bunları alalım. E,
Ben de kendimkini alayım mı?
hayır. Umarım uçan alı çıkar umudiyle, umi, umudiyle, umaydayla.
Oluyor.
E, böyle alıyoruz. Böyle bir şey çıktı. Defne'nin üstünde deneyelim mi arkadaş? Arkadaşlar bunu Defne'nin üstünde deneyeceğim. Denemem de. Arkadaşlar bu çok iyi. Ben bunu bir kere almıştım. Kimse beni yenemedi. Sen şuradakileri bir göstereyim bakın.
Ana. Öldüm ya la. Şimdi açtıysan göster. Aç bakalım. Ne çıktı? Benim üstümde uçan mı?
Uçan alı.
Hadi.
Evet sen şimdi uçan alı.
Bas dur, ben de bineceğim. Başka Allah. Göklerde uçmaya çıktı kız, beni de al. Heh bin. Dur ben de geleceğim. Sana iki kişilik çıkmamış olabilir. Benim bana da bir kere çıkmıştı uçan alı, iki kişilikti. Neyse sen uç. Benimkiler de gelmiş. Hemen e, arkadaşlarla beraber açalım. Arkadaşlar hemen şu dakika like atıp abone olursanız bana güzel şeyler çıkacak.
Evet.
Amin. Güzel şeyler çıksın. Amin. Amin.
Amin.
Geliyor.
Amin.
Geliyor. Bu ne? Zıpkın. Defne.
Ama sen uçamazsın.
Gelsene bir senin üstüne deneyeceğim. <laughs> Çok vuruyorsa ya çok vuruyorsa. <laughs> Şuradakinin üstünde deneyeceğim.
Ben gittim. Başka yerde. Aa, iki tane açılmış benimkine.
Bu, bu çok işlev görmüyor. Bu ne?
Abla senin üstünden.
Arkadaşlar bu ne? Vuhu, çok eğlenceli.
<laughs>
Çok eğlenceli. Oh patladı oldu. Bu ne? Çu çu. Tek silah bu era. Bu ne Allah aşkına? Sopam var elimde. Sopam mı var elimde? Zopamla vursam kafana. Zop Oha. İnsan insana geçiş yaptı. Zopamla vururum. O zopam, zopam iyi vuruyor. Gel anne daya. Hmm. Anne daya öldü anne daya. Benim plan böyle iyi oldu.
İşte bana çok
Hiç beklememize de gerek kalmıyor. Şu ikisini açarken bu ikisini açıyorum, sonra şunu alıyorum. Bundan çıkanlardan biri silah olursa onu kullanırım diyecektim ve ha ne hangisi?
bana abla daha önce sana çıkmıştı bir tanesi. Bir tanesi daha önce sana çıkmıştı.
Aa uçan uçan süpürge.
Böyle bu.
Belki arkam beni biliyorsundur. Ay.
Abla bak elimde ne var?
Bu niye böyle?
Elimde ne var abla?
Uçan süpürge. Görmedim. Sürekli zıplayarak gideceksin ya bu oyunda. Kimseye güven olur.
Ya.
Kimseye güven olur. Kimseye güven olur. Gel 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 gel. Oha öldü. Hemen öldü. Gel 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 gel. Bu da öldü. Arkadaşlar bu çok iyiymiş.
Wow.
Seni ruh ettik. Sen de gel. Sen de ruh edelim.
Var.
Arkadaşlar bu arada buranın kralı da oluyor.
Çok heyecanlıyım.
Bir, ki, bir kişi de çok güçlü bir şey oldu mu oluyor. Gel Defne, seni de bir öldüreyim. Dene gelebilirsin, ben seni öldürtmem. Gel. Öldü herhalde.
Çimen değil, değil mi?
Çimenler diyebilirim ya. Niye diyemiyorum? Gel. Gel. Eceline mi susadın? Ee, Defne gelebilirsin bu arada yanıma. Ben seni korurum fıstığım. İki dakika kalmış. Hemen ben buraya kralı oldum mu? Beş dakika kalmış. Dört dakika kalmış. Beş dakika. Şunu da bir daha son kez bakayım. Bir dakika. Bunu bekliyorum.
Aa bana orada yürümeye çıktı.
Gel bir sen bir.
Tavşan.
Sen bir gelsene bir sen bir öl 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 öl. Sen bir şöyle öl. Hop zıplaya zıplaya. Arkadaş zıplaya zıplaya biz bu oyunu bitiririz. Gel hadi Defne. Seni bekliyorum. Gelsene. Pışt. Öldürürüm bak seni. Gel şuraya.
Annem geliyorum.
Ben şunun peşindeydim zaten, iyi oldu. Hop öl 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 öl. E, gelsene öl. Öl. Hı. Defne gel. Gel hadi kızım benim. Bu oyunu sevenler için e, bu oyunda da şans blokları yazsanız çıkar. Gel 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 sen de böl. Sana da bir ateş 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 ateş. Ruh atıyorum ben. Ha. Şu küçük şeye de atalım. Ruh atıyorum. Ha. Öl. Tamam. Defne istiyorsan gelebilirsin bu arada. Gel. Gel hadi. Kuzum bak bu.
Anam ben öldüm.
Öldürdü mü seni bu? Bu seni mi öldürdü kuzum?
Evet.
Ben de onu öldürdüm. Son oluyor. Ne blok kralıyım. Son oluyor.
Biz mi? Blok kralı mıyız?
Ne blok olabilir miydi? Aha. Aldım. Kocaman blok aldım. Oha. Uçan da geldi.
Oho!
Oha arkadaşlar ilk defa başıma geliyor bu.
Benim...
Defne bak. Defne oyundan çıkmış. Ee,
Hayır çıkmadım.
ee, şey arkadaşlar orada birinin adı yazıyormuş. O şanslı kişi bendim. Ve bana geldi. <laughs> Çok şanslıyım. Bir videonun da sonuna geldik.
Ne geldi?
Böyle, <laughs> böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Yok yok yok.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. <laughs>